Türkiye, Baba Haber'den iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, Türkiye büyük...
Stüdyomuza Savaş abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün gerçekten çok derin konular var. Hep beraber burada
Trafik kazası taraflar tarafından doğrulanmadı. İddia şeklinde internet
doğrulanmadı henüz. Evet. Bir magazin duayeni burada. Savaş Kalafat.
Temsil ettiği her şeye, her değere saldırı var.
Deyince. Şimdi mesela bugün konuşacağız.
Benim lafımı kesmeyin.
Tamam.
Bu adamlarla dedi ki bunları bu
Şimdi Banu Alkan'la.
Sen de çalıştın.
Evet, ben de çalıştım.
Mesele yok o zaman yani.
Hayranım var ve bana çok öyle mesajlar geliyor ve ben asla
Bir dakika, bir dakika.
Kayyumlar, görevden alınan belediye başkanlarının.
Bir dakika ya. Hayır, ne demek istedin Savaş bana?
Soruyorum.
Murat zannediyorum bu işi yapıyor.
Şaşırttın.
Ben Murat'ı çok severim, eski arkadaşım.
Bir butik oteli var. Sevgili seyirciler, ben Deniz Savaş Kalafat. Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir hekim konuğum var. Genel cerrahi uzmanı Çağrı Tiryaki. Ama onu önce geçmeden önce bir sorular soracağım size. Ekran başındaki sizlere. Dünyanın en tehlikeli varlıkları kimler? Ben size söyleyeyim. Aslanlar, kaplanlar falan değil. İnsanlar. Çünkü insanlar zevk için öldürüp yiyorlar. Yani şimdi normal bir aslan avını sadece doyacağı kadar yiyeceği için yok eder ya da zarara uğratır. Ama insanoğlu öyle değil. İnsanoğlu beslenme zincirinde her şeyi yiyor. Ve bunu zevk için yiyor. Mesela açık büfelere gidin, besleneceğiniz belki 2 tabaktır. 15 tabaklık yemeği önünüze koyuyorsunuz. 2 tabağı yiyorsunuz, 14 tabağı ya da 12 tabağı çöpe atıyorsunuz. Sonra deniyor ki dünyada açlık var. Dünyada açlık evet var. Gözümüz aç. Ruhumuz aç. Ve dünyanın en zararlı varlıkları insanlar. Çünkü insanlar sürekli tüketiyorlar. Bu dünyanın da bir istihap haddi var işte. Bir süre sonra tükenecek. Ne zaman tükenecek bilmiyorum. Belki de kendi kendimize patlayacağız. Çünkü savaşlar bir yandan, bir yandan aşırı beslenme, bir yandan beslenemeyen nüfuslar, toplumlar. İşte pandemi de çıktı gördüğünüz gibi. Çağın vebası diyorlar. Çağın vebası obezite. Herkes homini gırtlak. İriyor, büyüyor, büyüyor. Enlemesine boylamasına, boylamasına büyümüyorlar da enlemesine büyüyorlar. Peki ne olacak? Biraz dikkat edeceğiz. Obeziteyle mücadele için önce gırtlağımızı keseceğiz. Yani gırtlağımızı keseceğiz derken yemeğimizi keseceğiz. Sonra ne yapacağız? Önlemler alacağız. Eğer siz duygusal açlığınızı gideremiyorsanız o zaman fizyolojik olarak fiziki yoldan size operasyon yapacaklar. Yapmalılar da zaten. O zaman nasıl kilo verdiğinizde siz de şaşıracaksınız.
Ben genel cerrahi uzmanı Çağrı Tiryaki'ye bunları soracağım. Hoş geldiniz Çağrı Bey.
Merhaba, hoş bulduk. Çok memnun oldum.
İnsanoğlunun böyle vahşi bir varlık olduğuna katılıyor musunuz?
Katılıyorum ve şu söylediğiniz de çok ironik hakikaten. Düşünün milyonlarca insan açlıktan ölüyorken dünyada bir o kadarı da obeziteyle mücadele etmek durumunda.
Evet.
Çok ilginç.
Tenakuz yani. Orada garip bir şey var.
Evet, evet, evet.
İroni var yani. Peki önce bir sizi tanıyalım. Ne yapıyorsunuz? Kimsiniz? Nereden gelip nereye gidersiniz?
Evet.
Sanıyorum İstanbul'a yolcu olarak geldiniz. Tekrar <laughs> Kocaeli'nde yaşıyorsunuz değil mi?
Aslında evet, Kocaeli'nde yaşıyorum. İstanbul'da da okudum, Çapa mezunuyum. Operatör Doktor Çağrı Tiryaki. 96-2002 yıllarında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesindeydim. İstanbul'a aslında çok da uzak değilim. Yani bizzat yaşamış bir insan olarak yıllarca. Sonrasında Kocaeli Üniversitesi'nde ihtisasımı yaptım. Şu anda cerrahi mesleğimi de Kocaeli'de devam ettirmekteyim. Şöyle, genel olarak mide cerrahisiyle ilgileniyorum. Ağırlıklı olarak da obezite cerrahisiyle ilgileniyorum.
Şimdi obezite cerrahisi deyince akla şey geliyor. İşte liposuction'lar geliyor. İşte mezoterapi.
Ya, evet, haklısınız, haklısınız.
Onlar geliyor. Ama mide cerrahisi dediğin zaman direkt obeziteyle bağlantılı bir şey. Çünkü niye? Mideyi ufalttığın zaman fazla yiyemiyorsun.
Evet,
Yiyemediğin zaman ne yapıyorsun? Bu sefer az beslendiğin için hani duygusal açlığını öldüremiyorsun ama bu vücut da diyor ki dur bakalım diyor, alamazsın diyor. Yani yer yok diyor.
evet, evet. Aslında obezite dediğiniz gibi global ve kronik bir sorun. Sadece Türkiye'nin son verilerinde, 2020 Haziran TÜİK verilerinde ülkenin 15 yaş üzeri %21'lik nüfusu obez. Öyle söyleyebilirim size.
Ciddi bir rakam.
Çok ciddi bir rakam.
Sonra şeker, kardiyovasküler sistem hastalıkları.
2,5 milyonun üzerinde. Tabii ki, tabii ki.
Bir ton şey.
Obezite zaten kendisi hali hazırda fiziksel kısıtlılık yaratmakla beraber psikososyal sorunların da başını çekmekte. Artı sizin de dediğiniz gibi diyabet, kronik kalp hastalıkları, uyku apne sendromu, kas ve iskelet sistemi bozuklukları gibi birçok hastalığa da öncülük etmekte.
Tabii.
Aslında dediğimiz gibi biz hekimler olarak halk arasında obezite şişmanlık evet doğru ama hekimler olarak biz onu şöyle tanımlıyoruz. Obezite tedavi edilmesi gereken bir hastalık aslında.
Hastalık. Tabii. Mesela biz sigaranın sağlığa zararlı olduğunu biliyoruz, içiyoruz. Diyoruz ki fazla yersen şişmanlarsın, obez olursun ve bir sürü hastalığın ortaya çıkar. Yine de yiyoruz.
Evet,
İnsanoğlunun böyle bir enteresan şeyi var.
evet.
Durumu var yani. Peki ben hemen şunu soracağım.
Obezite cerrahisinde kaç yöntem var? Mesela ben halk temsil eden birisi olarak söylüyorum.
Evet.
Şimdi tüp mide diyorlar mesela. Tüp mide mi var? Mideye başka bir şey mi var?
Evet.
Balon takılıyor mesela. O balon nedir? Tüp mide nedir? Arasındaki fark nedir? Bunlar ikisi de cerrahi operasyon mudur? Hangisi kanlıdır?
Evet, evet, evet.
Hangisi kansızdır?
Bize de çok böyle sorular geliyor. Aslında önce obeziteyi Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımladığı gibi bir tanımını yapmamız doğru olacaktır.
Evet.
Biz hekimler olarak vücut kitle indeksi 30'un üzerinde olan bireyleri obez bireyler olarak sınıflandırmaktayız.
Neyin neye oranıdır o? Gerçi insanlar onu çözebilirler mi bilmiyorum ama.
Vücut kitle indeksi şu, kilogram cinsinden ağırlığımızın metre cinsinden boyumuzun karesine bölünmesiyle hesaplanmakta.
Evet.
Aslında bir rakam nihayetinde.
Evet.
Yani örnek vermek gerekirse 100 kiloluk bir bayan eğer boyu da 1.50 olduğunu düşünürsek işte 100 bölü 1.50'nin karesi 100 bölü 2.25'ten vücut kitle indeksi 44.4 olacaktır.
30'un üstünde olduğu için obez.
Evet, 35 şöyle sınıflıyoruz. Aslında
Kadınla erkek fark ediyor mu?
genel olarak sınıflama şu: vücut kitle indeksimizin normal değeri bütün insanlarda 18 ile 25 arası normali. 25 ve 30 arasındaki bireylere biz kilolu sınıfı olarak yaklaşıyoruz. 30'un üzerindeki bireylere de obezite olarak değerlendiriyoruz. Fakat şunu diyebilirim, 30'un üzerindeki her bireyi hemen işte tüp mide ameliyatı yapacağız, hemen gastrik bypass ameliyatı yapacağız, böyle bir şey yok açıkçası. Yani tedavi seçenekleri aslında multidisipliner bir yaklaşım. Yani buna diyetisyeninizle, cerrahınızla, psikoloğunuzla hep birlikte karar vermek lazım. Mesela vücut kitle indeksi 25 ve 30 arasında olan hastalara endoskopik yöntemler öneriyoruz. Nedir endoskopik yöntemler?
Mesela bunlar, evet.
İşte endoskopik olarak mide balonu yerleştirebiliyoruz.
Onda hiç şey yok değil mi? Böyle kesme biçme yok.
Hayır, hayır. Endoskopi dediğimiz ucunda ışık olan kameralı bir alet. Anestezi altında uygulanıyor. Hastayı uyutuyoruz. Kameralı bir aletle midesini önce kontrol ediyoruz. Sonrasında da işte iç hacmi 500 cc olan bir balonu mideye yerleştiriyoruz. Tabii dışarıda bu balon küçük. İçeriye aldıktan sonra bir guide'ı var. Özel bir solüsyonu var. İçini şişiriyoruz. Bu 6 ay da kalabiliyor, 1 yıl da kalabiliyor. Sonra da bu balonu çıkartıyoruz. Tabii bu süre zarfında hasta kilo veriyor. Ortalamada vücut kitlesinin %15 ile 20'sini balon uygulamalarıyla da kaybettirebiliyoruz hastaya.
Peki bu balonu öğüten var mı?
Şimdi şuna değineyim. Aslında öğüten bu sorular çok soruldu. Bu balon çıkacak mı hocam? Bu balon çıkacak mı hocam? Evet, bu balon çıkıyor. Fakat son teknoloji, şu anda en son çıkan yeni balonlar var. Mesela benim bazı hastalarıma uyguladığım bir yöntem bu. Bir mide balonumuz var son çıkan. Endoskopi yapmıyoruz. Anestezi uygulamıyoruz. Küçük bir kapsül, bir tabletin 2 katı büyüklüğünde diyeyim size. Yutturuyoruz hastaya. Sonra özel solüsyonla şişiriyoruz.
İçeride
500 cc şişiyor. İçeride o küçük tablet. Şişirdikten sonra hastayı evine gönderiyoruz ve kendisi eriyor, dışkıyla atılıyor. Artık son teknoloji balonlarımız buraya kadar geldi.
bir dakika yani eriyor.
Kendisi eriyor, evet.
Zaman içinde eriyor.
Evet, evet.
Yani o
İçindeki solüsyon aslında bir enzim ve Balonun çeperi de o enzime duyarlı. Fakat erime süreci 4 ay. Öyle bir organize etmişler ki 4 ayın sonunda da balon kendisi eriyor ve dışkıyla atılıyor.
Peki o sonra o peki enzim ya da o solüsyon mideye zararı var mı?
Hayır, hayır, hayır.
Hiçbir zararı yok.
Hayır, tamamen organik. Hayır.
Vallahi bu teknoloji acayip oldu.
Teknoloji evet çok ilerledi.
Hiç.
Eskiden biz de illa bu balonu çıkaracağız diyorduk. Şimdi gelen hastalara diyoruz ki bakın böyle bir alternatif de var.
<laughs> Balonu bu sefer balonu öğütme denilen şey buradan çıkıyor ortaya.
Çıkarmayacağımız balonlar da var. Yani evet, evet. Evet, evet. Aynen, aynen.
Peki şimdi balonu anladık. Yani balon aslında bakarsanız midenin, şimdi bazı insanların midesi midedir. Bazılarında işkembe börkenek. <laughs> Yani biraz tabiri biraz kaba oluyor ama yani gerçekten böyle, yani nasıl bir mide?
Evet, evet.
Mide yemeğiyle genişliyor değil mi?
Yemeğiyle genişliyor sonuçta. Doğru, haklısınız.
Doğru mu yani?
Yemeğiyle genişliyor. Aynen öyle.
Bir de şey var mesela, insan vücudunun insan içteki alanın tamamını mı kaplıyor bu mide? Nasıl bir şey? Ne kadar büyüyor yani? Ne kadar büyüyebilir?
Şimdi şöyle, mide karaciğerin solunda yemek borusundan başlayan ve 12 parmak bağırsağına kadar uzanan bir organ. Genişlemesiyle ilgili de açıkçası yeme alışkanlıklarımızda yaptığımız hatadan kaynaklanarak mideyi genişletiyoruz. Mesela dikkat ettiniz mi? Bütün yemeklerin yanında mutlaka içecek içeriz.
Evet.
Aslında normali yemeklerden yarım saat önce ya da yemeklerden yarım saat sonra içmektir.
Yani açlık duygusunu kapatmak için mi?
İçecekle beraber aldığımız her yiyecek tamamen mideyi genişletiyoruz. Aynı anda yediğimiz zaman ve içecekleri de katı yiyeceklerle aynı anda tükettiğimiz zaman biz kendi midemizi kendimiz genişletiyoruz zaten. Biz ameliyat sonrası da hastalara katı ve sıvı ayrımını çok öneriyoruz. Hani biz mesela şimdi hastalarımıza söylediğimizde tüp mide ameliyatı yaptığımız hastalarımıza işte bak katıyı sıvıdan ayrı ye, yarım saat önce iç ya da yarım saat sonra iç dediğimizde zannediyorlar ki bunu ya sadece bizim ameliyatımıza mahsus bir durum. Hayır, aslında normal bireyler için de bu geçerli. Bütün bireylerin aslında yemeklerden yarım saat önce ya da yarım saat sonra içecekleri tüketmesi lazım.
Hocam o çok mümkün değil. O çok mümkün değil. Yani şimdi kime sorarsan sorun mutlaka yemeğin yanında en azından bir bardak su içer.
Evet. Evet, evet, evet.
O da mesela bazı insanlar sıcak su içiyorlar girişte. Yani ılık su içiyorlar yeme.
Evet.
O şey belki de açlık duygusunu kapatmak için mi artık bilemiyorum.
Ya, ılık suyun metabolizmaya tabii daha bir pozitif etkisi var, bağırsak çalışmasına.
Peki sonra şimdi tüp şeyi anladık. Balonu anladık. Şimdi bir de tüp mide var. O tüp,
Evet, onları da cerrahi yöntemler olarak sınıflandırabiliriz. Vücut kitle indeksi 35'in üzerinde olup da ek hastalığı olan hastalar, işte diyabet, hipertansiyon gibi ya da vücut kitle indeksi 40'ın üzerinde olan hastalar için cerrahi yöntemler daha uygun oluyor. Cerrahi yöntemlerde de çok eskiden benim ihtisasıma başladığım yıllardan da eski mide kelepçeleri takılıyordu aslında.
evet.
Fakat şu an hani Türkiye'de en azından benim bildiğim mide kelepçesi takan bir merkez yok.
Eskiden takan ünlüler oldu, zayıfladı ama sıkıntı yaşadılar.
Uzaklaşıldı. Benim öğrenciliğimde vardı. Evet.
Kelepçe galiba biraz eski teknoloji kaldı.
Evet, eski teknoloji. Şu an için eski teknoloji.
Sıkıntılar.
Daha yeni yöntemler var.
Ben mesela bir tane tüp mide ameliyatını program olarak ekranda sundum.
Evet.
Operasyona girdi, işte ekrandan gördü, kanlı canlı kestiler, biçtiler, zımbaladılar bir de.
Evet, mideyi kesiyoruz. 2/3'ünü yaklaşık, evet aynen öyle. Otomatik makinelerimiz var.
Otomatik makine.
Laparoskopik yapıyoruz işlemi.
Evet.
Kapalı 4-5 tane trokar dediğimiz işte küçük borucuklarla hastanın karnına giriyoruz.
O çok konforlu bir şey galiba, değil mi?
Evet, laparoskopi zaten erken işe dönüş açısından da ağrının az olması açısından da konforlu bir cerrahi yöntem. Zaten bütün ameliyatları laparoskopik yapıyoruz neredeyse. Onu söyleyebilirim. Tüp mide ameliyatında midenin 2/3'lük kısmını batın dışına, karın dışına alıyoruz. Geriye sadece belirli bir kalibrasyonda, belirli bir boyutta bir midemiz kalıyor. Bu da erken doymamızı sağlıyor.
Hem kesiyor hem dokuyu dikmiş oluyor, değil mi?
Evet, makine hem aynı zamanda kesiyor hem de titanyum dikişler atıyor.
Onu laserla mı kesiyordu?
Şimdi şöyle, üzerinde bir bıçak var bu makinenin zaten. Her seferinde değiştiriyoruz. Bir kartuşu var. Mideyi tüm hat boyunca, yaklaşık 25-30 santimlik bir hat boyunca kesiyoruz. Her kesmede yeni bir cihaz kullanıyoruz. Bu cihazların zımbaları titanyumdur. 3 sıra zımba basarlar ve aynı anda zımbayı bastıktan sonra da tam ortadan keserler. Böylelikle midede kalan kısım kapanmış olur. Sistem bu aslında.
Sonra midenin dokusu galiba kendi kendine birleşiyormuş herhalde, değil mi? Yani,
Evet, üzerinde dikiş oluyor zaten. Titanyum dikiş olduğu için.
hayır, şey yani midenin kendi dokusu yapışıyormuş yani.
Şöyle çıkardığımız kısmı zaten batın dışına alıyoruz ama içerideki doku evet yapışıyor yani.
Doğru.
Doğru.
Onu soruyorum. Yani özellikle kaynama denilen şey.
Titanyum dikişlerin de aracıyla dokunun da iyileşmesi, tabii birçok faktöre bağlı doku iyileşmesi dediğiniz gibi kaybıyor.
Peki mesela diyelim ki diyabeti var. Bu operasyonu yaptığınız zaman
Yara iyileşmesini güçleştirir fakat şöyle, aslında zaten obezite insülin direnci ve diyabetin bir sebebi.
sebebi doğru. Olmaması mümkün değil diyorsunuz.
Diyabetle ilgili tabii değil. Şimdi diyabetle ilgili şunu diyemem. Obezite hastalarının ameliyatlarında diyabetiklerde daha risklidir. Böyle bir bilimsel çalışma yok. Fakat şu var. Tabii ki diyabetik hastalarda bütün ameliyatların riski diğerlerine göre biraz daha fazla. Kardiyovasküler hastalıklara öncü olduğu için diyabet. Dolayısıyla ameliyatları da bir miktar daha riskli olacak. Ama obezite cerrahisine mahsus bir risk değil bu.
Bir de mide bypass'ı var.
Evet, o da aslında obezite cerrahisi başlandığında, yapılmaya başlandığında en popüler ameliyat gastrik bypass ameliyatlarıydı ilk zamanlarda.
O nedir?
Hatta tüp mide çok azdı yani. 100 hastanın belki 70'i 80'i gastrik bypass ameliyatı oluyordu. 20 tanesi falan tüp mide ameliyatı oluyordu.
O mide, tüp mideden sonra mide büyüyor mu?
Fakat
Büyür mü?
tüp mide ameliyatından sonra büyüme olasılığı var. Genişleme olasılığı var.
Ama çok değil herhalde, değil mi?
Hastaların da en büyük endişesi bu. Ama eski haline gelme şansı yok. Onu söyleyebilirim. Sınırlı, kısıtlı bir genişleme olabilir ama çok ciddi.
O da bir kâr aslında bakarsanız.
Evet. Evet.
Değil mi? Doğru mu? Peki bu mide bypass'ında ne yapılıyor tam olarak?
Mide bypass'ında yaptığımız işlem, yukarıda küçük bir mide cebi oluşturuyoruz. Sonra da bağırsağın bir kısmını alıp bu mide cebine bağlıyoruz.
Mekanizması şu. Mide küçük olduğu için artık yukarıda 50-60 mililitrelik bir hacimde küçük bir mide kalıyor. Erken doyuyorsunuz. Artı
Bir de mesela ince bağırsağı kesiyorlarmış. O nedir? Boyunu kısaltıyorlar.
evet şu oluyor.
İnce bağırsak,
Bazı hastalıklarda mesela şeker hastalıklarında ona özgü bir takım ameliyatlar da yapıyoruz. Metabolik cerrahi dediğimiz. Yine geniş bir tüp mide yapıp yukarıda aşağıdan da bağırsakları tüp mide alanına bağlayacak şekilde değişik ameliyatlar yapıyoruz. Bunun da amacı şu, işte aslında ameliyatın amacı şu, insülini arttıran hormonların, insülin hormonunu arttıran bir takım glikopeptitlerin ince bağırsağın son kısmında olduğuna inanıyoruz.
evet, öyle deniyor.
Ve ince bağırsağı yukarıya bağladığımızda diyoruz ki besin ince bağırsakla erken karşılaşacak ve vücudumuzda olup da kullanamadığımız insülini bak işte biz kullandırtıyoruz felsefesiyle bu ameliyatı yapıyoruz aslında. Endojen insülini şöyle belirli kriterleri var tabii.
Sonuç alıyor mu? Sonuç alıyor galiba.
Her hastaya uygun değil. Belirli tetkikler yapıyoruz.
Evet.
Mesela biz bunda mesela C-peptiti çok önemseriz. Mesela C-peptit vücuttaki insülin düzeyini gösterir. Endojen insülini gösterir.
Evet.
Ve belli bir düzeyin üzerindeyse biz deriz ki evet bu hastada insülin var. Fakat kullanılamıyor. İşte nasıl kullandıracağız? İşte transit bipartisyon dediğimiz ameliyatta özellikle son zamanlarda metabolik cerrahi alanında uygulayan arkadaşlarımız da çok yapılan ameliyatlardan biri.
Şimdi o biraz önce bahsettiğiniz o balon hikayesi kolay, daha kolay galiba bildiğim kadarıyla. Eğer hele de o içeri attığınız şey içeride büyüyorsa daha kolay.
Evet. Kesinlikle daha kolay ve daha az riskli, hastaların da daha tercihi.
Evet, daha konforlu diyelim. Çünkü hasta yani atıyorum bir saat sonra evine gidip rahat yaşantısına devam edebilir.
Evet, evet.
Peki ama şey biraz sıkıntılı galiba.
Şimdi aslında
Tüp mide ameliyatı sıkıntılı. Ama o da konforlu çünkü açık ameliyat yapsanız Allah aşkına kim bilir nasıl bir komplikasyon çıkacak. Yani
esas mesele aslında doğru hasta için doğru tedavi seçmekte. Biz öyle düşünüyoruz.
evet.
Yani şimdi vücut kitle indeksi 31-32 olan bir hastaya tutup da tüp mide ameliyatı yapmak zaten etik de değil, vicdani de değil.
Çok doğru bir şey değil diyorsun. Evet.
Öyle söyleyeyim kendi adıma. Yani bu hastaya mesela mide balonu uygulanması daha konforlu olacaktır. Ya da şu var, işte bazen balonu şunda da kullanıyoruz. Bu hasta grubunun dışında işte süper obez hastalarımız var. Vücut kitle indeksi 50'nin üzerinde. Şimdi ameliyatı çok güç olacak. Diyoruz ki bir mide balonu takalım, bir zayıflatalım, sonra ameliyatını yapalım.
Tabii. Biraz. Tabii. Bu aşama aşama, step by step by.
Bu mide balonu mesela burada da işimize yarıyor mide balonu mesela. Dediğim gibi aslında doğru hasta için doğru tekniği seçersek sonucu hekim için de hasta için de yüz güldürücü olacaktır.
Aslında bir planlama gerekiyor diyorsunuz değil mi?
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
O plana göre de hareket alanları belli olur.
Kesinlikle öyle. Aynen.
Peki şimdi mesela genelde bir soru var. İşime ne zaman dönebilirim? Her durumda, her türlü ameliyatla ilgili bir cevap verelim seyircilerimize.
Şimdi endoskopik olarak yaptığımız işlemlerde, yani mide balonu işlemlerinde sadece bir gün bir bulantı şikayeti oluyor hastaların, bir ya da iki gün. Onu da zaten reçete ettiğimiz bulantı giderici ilaçlarla önlüyoruz. Yani 3 gün içinde kendi işlerine rahatlıkla dönebilirler. Hatta aynı gün dönen hastalarım var, öyle söyleyeyim. Çünkü oraya bir yabancı cisim koyuyorsunuz nihayetinde balon. Bir örme refleksi oluyor hastada. Tüp mide ya da gastrik bypass gibi ameliyatlardan sonra da ortalama ilk 10 gün bizim için biraz değerli. Çünkü hastanın kalori eskisi kadar kalori alamayacağı için biraz halsizliği olabilir. Aslında ameliyatla ilgili bir durum değil bu. Hastanın çok yiyip içememesinden kaynaklanıyor. Çünkü biz ilk 2 hafta hastayı berrak sıvıyla besliyoruz. 2 haftadan sonra yavaş yavaş püre ve evet ilk 2 hafta sıvı, sonrasında püreye geçiyoruz.
Yani sıvıyla besleniyor öyle mi?
İşte o dönemde kaloriyi biraz düşük alacağı için halsizliği olabilir. Biz 10 günden sonra işbaşı yapabileceğini düşünüyoruz hastaların.
Peki spor ne zaman yapacak? Spor yapabilir mi?
Şöyle, bu hastalar genelde zaten ileri derece obez hastalar. Vücut kitle indeksi 35'in üstü, 40'ın üstünde olan hastalar. Zaten bir anda hemen apar topar ciddi sporlara girmelerini biz önermiyoruz.
Halı saha maçı yapamaz diyorsun.
Yani tabii yapamaz, yapamaz.
<laughs> Ama yürüyebilir, değil mi?
Kontrollü, kontrollü. Evet, yürüme serbest.
Doğru mu?
Hemen ameliyattan sonra zaten özellikle biz bu ameliyattan sonra zaten hastaları 4.
Yani evet.
saat mobilize ediyoruz. Çünkü şişman hastalarda, obez hastalarda emboli riskimiz çok fazla. Pıhtı atması.
Öyle mi?
O yüzden de yatmalarını hiç istemiyoruz hastaların.
Ama çok fazla operasyon yapmıyorsunuz ki. Yani orada emboli niye atsın? Nerede atacak?
Şöyle, obezitenin zaten kendinden doğan bir emboli riski var. Hastanın obez olmasından kaynaklanan.
Tamam. Evet.
Artı ameliyat süresi çok uzun olmamakla beraber yine aşağı yukarı 1 saat, 1 saat 15 dakika hareketsiz kalıyor. Bizim toplumumuzdaki birazcık yanlış yaklaşım şu: ameliyat oldum yatacağım. İşte hastalar birazcık hasta biraz nazlıyız yani. Yatacağım, işte ziyarete gelirler giderler, hasta yatar. Özellikle obez hastalara, tüm hastalarda aynı şey ama özellikle obez hastalara biz diyoruz ki hiç yatmak yok, sürekli ayaktasın, sürekli yürüyorsun. Hiçbir şekilde zaten varis çoraplarıyla taburcu ediyoruz. Artı hastalara 15-20 gün kullanmak üzere antikoagülan iğne veriyoruz. Ki çünkü olduğunda çok ciddi bir komplikasyondur. Pulmoner emboli, akciğer embolisi Allah korusun hastanın vefatıyla bile sonuçlanabilir.
Tabii.
O nedenle bu tedbirleri almak zorundayız.
Kan sulandırıcılar da veriliyor mu?
İğnesini veriyoruz, evet. Eve onunla taburcu ediyoruz zaten hastaları.
İğnesini veriyor. Vallahi ne güzel konuştuk.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Gayet güzel oldu.
Ağzınıza sağlık gerçekten.
Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Çok sağ olun. Ben çok teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Yani bayağı güzel.
Çok da memnun oldum.
Mesela bir soru, son bir soruyu sorayım. Ameliyattan sonra yemek yiyebilir miyim diye bir soru var. Ama sıvı beslendiğini söylemiştiniz zaten.
Evet, ameliyatın ikinci günü zaten biz hemen sıvı beslenmeye başlıyoruz ertesi günü. Arkasından da hastanede 3 gün taburcu ediyoruz. 3 gün tutuyoruz.
Orada kalori hesabı falan olmuyor artık değil mi? Sonuçta.
Ya şimdi şöyle, kalori hesabı her zaman var.
Var mı?
<laughs> O bizim hayatımızın bir parçası, hepimizde var. Ortalama 1800 kalorilik bir diyet veriyoruz hastalara. Normalde biliyorsunuz ki kilogram başına 30 kalori almamız gerekir.
Evet.
80 kiloluk bir bireyin 2200-2400 kalori gibi bir şey tüketmesi gerekiyor. Kalori kısıtlamasını da böyle hard diye işte birdenbire 1000 kaloriye düşeceğiz şeklinde hiç kimse yapmamalı ki obez hastalar hiç yapmamalı. O yüzden ortalama 1800-1900 kalorilik bir diyetle hastaları taburcu ediyoruz.
Doğru.
Diyetisyenle mutlaka görüştürüyoruz. Bir de şu çok önemli. Ameliyat oldum bitti. Hadi gidiyorum. Başarısızlıkla sonuçlanır. Biz şunu söylüyoruz hastalarımıza. Muhakkak hekimlerinizle iletişimde olun. Bu ameliyatı yapmak bir şey değil.
Tabii.
Herkes keser, biçer, her şeyi yapar.
Aslında sürekli kontrol altında olmak.
Fakat kontrol, kontrol çok önemli.
Tabii. Tabii.
Hekim hastayla diyaloğu çok önemli. Çünkü şunu yaşıyoruz. Bazen kilo vermesi durakladığı zaman panikliyor hasta. Ya hocam durdu, acaba vermeyecek miyim? Acaba geri mi alacak mıyım? Hayır, bu doğal bir süreç. Tabii ki sürekli kilo vermeni bekleyemeyiz ki. Arada sırada duracak. Herkesin bir metabolizması var sonuçta.
Doğru. Doğru.
Bir süre sonra yoluna girecek. O yüzden hekimle hastanın sürekli irtibatta olmasını öneriyoruz.
Peki. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Baba Haber'den iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, Türkiye büyük...
Stüdyomuza Savaş abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün gerçekten çok derin konular var. Hep beraber burada
Trafik kazası taraflar tarafından doğrulanmadı. İddia şeklinde internet
doğrulanmadı henüz. Evet. Bir magazin duayeni burada.
öyle
Savaş Kalafat.
temsil ettiği her şeye, her değere saldırılar var.
Deyince şimdi mesela bugün konuşacağız.
Benim lafımı kesmeyin.
Tamam.
Bu adamlarla dedi ki bunları bu
Şimdi de Banu Alkan'la.
Sen de çalıştın.
Evet, ben de çalıştım.
Mesele yok o zaman yani.
Hayranım var ve bana çok öyle mesajlar geliyor ve ben asla
Bir dakika, bir dakika.
Kayyumlar, görevden alınan belediye başkanlarının.
Bir dakika ya. Hayır, ne demek istedin Savaş bana?
Soruyorum.
Şaşırttın.
Zannediyorum. Bu işi yapıyor. Ben Murat'ı çok severim, eski arkadaşım.
Bir butik oteli var. Sevgili seyirciler.